Selahaddin Eyyübi ve Çözüm Süreci adlı konferansımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hilal TV Ankara temsilciliği yapmaktadır. Kıymetli misafirler, bu konferans yani Perşembe günü Endüstri Meslek Lisesi Siverek'te saat 13.30'da, saat 14 ve 19 saatler arasında Viranşehir Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirecektir. Yine bugün Mehmet Sılay hocamız
Hazreti İbrahim babamızın diyarı. Bunlar sizler biliyorsunuz ama bizim için çok önemli. Urfa'nın dışından gelen biri için bu coğrafya, bu iklim çok önemli değerli gençler, sevgili kardeşlerim. Fakültesini okurken yine Allah'ın büyük bir ikramı ve lütfu olarak söylüyorum. Büyük şair Sultan-ı Şuara Necip Fazıl Kısakürek'i tanıdım. Erzurumlu Nurettin Topçu'yu tanıdım. Hüseyin Cemil Meriç'i, Muhammed Hamidullah'ı, Ali Fuat Başgil'i, yani bir çırpıda aklıma gelenleri söylemek istiyorum. Roman Az ve Habibullah'ın, yani kültürümüzün kaynağı olan Resulullah'ın iki tavsiyesi var. Bir, tersi ruh fasihhu. Seyahat edin, sağlık bulursunuz. Aramızda doktor abilerimiz var, otoriteler. Öğretmenlerinizin kıymetini bilin. Önce bunu söyleyeyim. Her öğretmen bir baba avazıdır. Her öğretmen bir muallimdir. Muallim elini Resulullah'tan alır. En büyük muallim Resulullah. Arkadaşlar, birinci geldiğini öğrendiği zaman kendisine sülüs veriyor, bilet veriyor. Onunla gelip gidebiliyor. Diyor ki ortaya da. Diyor ki ben Sorbonne'un üniversitenin kapısında ay yıldızlı bayrağın 24 saat dalgalanmasını istiyorum diyor. Bir insan, bir tarih hocası, bir felsefe hocası, bir ahlak adamı. Değerli arkadaşlar, o derdi ki şu kapıdan giren her arkadaşım bir devlet büyüğünü, bir ahlak adamını, bir edibi, bir şairi konu olarak alıp işlesin dedi. Eğer işlerse onunla bütünleşir dedi. Yıllar geçti, ilk doğan oğlumuzun adını Yunus Emre koyduk. Benim gibi birçok arkadaş bunu yaptı. Biri Mevlana üzerinde çalıştı. Bir zamanımızdır. Model büyüğümüzdür. Topu topu 55 yıllık bir ömür yaşamış. Ama değerli arkadaşlar, bakın 9 asır sonra o burada gene yaşıyor. Selahaddin ümmetin yıldızı. Onu keşfeden ve İslam tarihine kazandıran ve onu yetiştiren Nurettin Mahmud.